Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de 100.000 olursak sevineyim.
Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Sizinle güzel bir gün geçirmeye heyecanla, sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Evet, bugün güzel olacak, heyecanlı olacak, aksiyonlu olacak arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte evet, başkanın bir açılışı varmış. Haydi açılışa. Biz de davetliysek başlayalım. Başlayalım arkadaşlar, başlayalım. Evet, hedefe, evet saldırıya geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunlar korumalardı. İlk önce bunları bir temizlemem gerekiyordu arkadaşlar. Temizledim. Ondan sonra içeriye dalıyorum. Dalıyorum. Çok keskin bir şekilde dalıyorum arkadaşlar. Şimdi evet hedefe yaklaştık, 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 yaklaştık. Güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün bir açılış var, tamam mı arkadaşlar? Bu açılışta evet başkan bir inşaat açılışı yapıyor ama çok büyük bir açılışı olacak. Ben o açılışta onun hiç kullanmadığı, ilk defa getirdiği aracı alacağım arkadaşlar. Evet, alabilirsem tabii ki, emin değilim. Uğraşacağım, yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama çok heyecanlı olacak. İster alayım ister almayayım. Ama sonuna kadar mücadele edeceğim arkadaşlar. Evet, bu arada abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Canlarım benim, bir tanelerim benim. Evet, yorumlarınızı evet zevkle okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Evet, son videodaki BMW verdiğiniz isimlerden dolayı çok teşekkür ediyorum canlarım. Evet, şimdi nasıl bir yol izlemeliyiz? Düşünün bakalım. Düşünün, düşünün, düşünün. Yalnız burası da bir geçit ki arkadaşlar, neresinden nasıl gireceğimi şaşırıyorum. Baksanıza, dağ üstünde dağ kurulu. Onun üstünde de koruma kurulu. Onun üstünde de ben kurulu. Nasıl? Nasıl bir döngü? Çok güzel bir döngü değil mi arkadaşlar? Evet, güzel. Oo, başkana baksan var ya, iyi para aklıyor var ya, iyi para aklıyor. Evet, ben şimdi onun o paralarını evet bir çarçur edeyim de onun bütün planını suya düşüreyim de görsün bakalım. Bakalım araba nerede? Araba nerede? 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 Göremedim. Göremedim. Ama adamları görebiliyor muyum? Evet, tek tek tespit ediyoruz. Bak gördünüz değil mi haritadan? O haritadaki adamları tek tek saldıracağız arkadaşlar. Evet, bir tanesini patlattık, patlattık ve etkisiz hale getirdik arkadaşlar. Yalnız burası birazcık dağınık. Hepsi bir yerde değil arkadaşlar. Toplu değil. Dağınık olduğu için böyle sırayla gitmek zorunda kalıyorum. Rastgele yapamıyorum. Ama bunların hepsinin bir evet karınca yuvası gibi yeri var. Oraya gireceğim ama ilk önce şu dağdaki evet o dağın üstündekileri bir indirirsem içeri girmek çok kolay olacak. Yoksa yukarıda Yukarıdaki adamları bırakırsak bize saldırmaları çok kolay olacak arkadaşlar, anladınız mı? Her zaman ne diyorduk? İlk önce çatıdan başlayalım, sonra zemine inelim. Hey hey! Ben geldim ağalar, ben geldim. Evet, mekanın sahibi geldi, ustam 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 ben geldim. Harfiyatın üstüne de attım kendime, iyi güzel yer belirledim kendime. Bak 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 bak. Şunlara bak, karınca ordusu gibi bir bayana saldırıyorlar. Hiç yakışıyor mu size? Ben tek başımayım, siz bir ordusunuz ya. Vallahi nerede bu araba? Hemen arabayı böyle keşfedeyim, ondan sonra kaçayım arkadaşlar. Bunlar çünkü çok fazla. Çok fazla. Oo, şuna bak, bana saldırıyor. Oğlum ben var ya tulumumu çelik giydim. Çelik lan, neremden saldırırsanız saldırın, bir şey olmaz ki bana. <laughs> Hiçbir şey oldu mu? Olmadı. Arabayı delik deşik ettiler lan. Güzelim arabayı mahvettiniz be. Hiç yakışıyor mu başkanın arabası, ne hale getirdiniz? Hiç yakışıyor mu? Belki iki adım sonra bırakacağım onu size. Delik deşik ettiniz arabayı. Anam, anam güzelim araba gitti. Ula burası da polis kaynıyormuş. 3 yıldızda beni arıyorlar. Ya var ya, çok eğlenceli oldu arkadaşlar, çok eğlenceli oldu. Gördünüz değil mi? Benim gücümü fark etmeleri lazım. Araba değil sadece arkadaşlar, iş araba değil sadece. Amaç ne? Oraya girebilmek. Oradan başkanın bütün korumalarının altından arabayı alabildiysem o rahat uyuyamaz arkadaşlar, uyuyamaz ya, uykuları kaçar. Rüyalarında kabuslarını beni görecek. Ah ah başkanım, ah ben sana demiştim, ben sana demiştim o inşaata sen girme. O iş senin işin değil demiştim, o iş benim işim demiştim. Ama sen benim yuvama çomak sokarsan ben de senin yuvanı dağıtırım. Dağıtırım, yaparım demiştim değil mi arkadaşlar? Yaptık işte. Evet aldık, evet Audi'yi aldık, gidiyoruz arkadaşlar. Bütün polisler de peşime takılmış. İmdatlar da peşimde. Vazgeçtik mi? Geçmedik, geçmedik, geçmeyelim değil mi? Yalnız arabayı haritaya çevirmişler resmen. Ah tansiyonum düştü be. Ah kendime bir gelsem. Yalnız var ya, bana bayağı sıkmışlar. Kendimi kötü hissediyorum artık. Şurada içecek mi içecek bir şey yok mu ki ya? Yok mu? He, buranın kantini yok mu? Yokmuş. Kaçıyor kadın, benden kaçıyor. Abo, kadının üzerine bir düştüm. Kadının kemikleri kırıldı. Her tarafım çelik olduğu için. Canı acıdı. Acıtırız. Acıtırız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok bacım. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi arkadaşlar bu polislerin hepsi peşimde. Ben bu arabaya güvenemiyorum. Güvenemiyorum. Gördüğünüz gibi zaten harita oldu. Ama onlar benim galerime gitmeden benim ilk önce gitmem lazım. Evet, bütün araçlarımı kaldırıp oraya çelik bir duvara öldürmem lazım. Onlar benim galerime basacaklar bugün. Kesinlikle basacaklar arkadaşlar. Hepsini kaldırmam lazım. Arabalarımın hepsini kaldırmam lazım. Bir araba için bütün arabalarımı feda edemem. Onun için en kısa yoldan ne yapalım?
Ne diyelim, tabana kuvvet diyelim değil mi? Kesinlikle, kesinlikle. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Polisler de peşimde. Eyvah, bir çıkış yolu bulmam lazım. Nasıl yapayım ya? Öf, vallahi daraldım ha. He, vallahi bezdim artık, daraldım. Anlamıyorsunuz beni. Evet arkadaşlar, şimdi bir araç bulalım. Eğer güçlü bir araç bulursam hemen önünü kesiyorum, atlıyorum ve kaçıyorum. Eğer ki bulamazsam bulduğumun üzerine atlıyorum ve kaçıyorum. Bir şekilde kaçıyorum yani, anladınız mı? Şunlar da var ya, karınca gibi, bu ne ya? Bunların hepsi şehir dışına gidiyor herhalde. Yollar var ya, ana baba günü. Huu, şuraya bak, trafik çok yoğun. Ben burada var ya, böbreğimi satsam kaçamam. Kesinlikle kaçamam. Benim bir an önce buradan bir çıkış yolu bulmam lazım. Ama nasıl yapacağız? Hiç bilmediğim yollar buralarda ya. İyice var ya, sıkıştık arkadaşlar, sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık. Yalnız Murat'a da ulaşamıyorum. Telefonum da gitti. Eyvah, bir yol bulmam lazım ama nasıl yapacağım ya? Arabada ikide bir tekleyip tekleyip duruyor. Yakıtım azaldı. Ne yaptı acaba? Bu da beni yarı yolda bırakacak gibi. Eyvah. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Hayatım gittikçe tehlikeye. Evet, tehlike çanları çalıyor. Benim için çalıyor. Evet arkadaşlar, yoksa tutuklanacağız arkadaşlar. İçeri atacaklar. Yoksa yok yani. Yok yok yok. Sen misin o kadar kişinin arasına giren he? He? Sen misin bu kadar kendini gösterirsen sonunun ne olacağını düşün artık mafyana he? Sen artık suçlu olaraktan bütün kişilerin gözünde, evet onlar da şahit oldu, yandın, bittin, bittin. Korkutmayayım kendimi, daha fazla korkutmayayım. Değil mi arkadaşlar? Evet, nasıl kaçalım arkadaşlar, nasıl kaçalım ya? Vallahi iyice darlanmaya başladım. Hiçbir kaçış yolu da yok. Eyvah. Audi aldık mı ama aldık. Değil mi? Çok havalı olmadım arkadaşlar. Bir sürü adamın arasına girdim ve Audi aldım. Şu emirlere bir şey sorsam da buradan gidecek hiçbir gemi, tren, uçak, jet, ne bileyim taksi, bisiklet yok mu ya? Yok mu? Hiçbir şey yok. Bunlar ne yapıyor burada? Oturmuş bunlar da. Vallahi oturmuşlar muhabbet ederekten para kazanıyorlar. Ezdim onları. Ezdim, ezdim. Evet, bana ya bir araba lazım. Hiç araba da yok arkadaşlar burada. Bir şey alıp gitmem lazım. Benim buradan bir şekilde kaçmam lazım. Trafiğin içine dalmadan benim çıkmam lazım. Şu arabaya bakar mısınız? Resmen harita ettiler. Ne yapayım ben bunu? Ben bunu var ya götürüp yaptırmaya kalksam bundan daha çok tutacak be. Boşuna hiç masraf etmeyeyim. Ben aha solda gördüm. Tren yolu gördüm arkadaşlar. Tren yolu gördüm. Trenler gidiyor. Ben bu trenin peşine takılayım. Trenin üstüne atlayayım. Sonra da kaçayım. He, mantıklı değil mi arkadaşlar? Kesinlikle. Hiç trenle kaçmadım. Uçakla kaçtım, jetle kaçtım, gemiyle kaçtım, arabayla kaçtım, bisikletle kaçtım, koşarak kaçtım ama <laughs> trenle hiç kaçmadım.
Ya bak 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 bak, beni sarmaya başladılar, yakıt da azalmaya başladı arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah, beni koruyacak hiç kimse de yok. Evet arkadaşlar, lütfen ama lütfen ya, abone olun, like atın, yorum atın, sıkıştırmaya başladılar. Sıkışmaya başladım. Aha, havadan da destek, 5 yıldız aranıyoruz. Sağdan kırmızı alarmı görüyorsunuz. Evet evet arkadaşlar, solda kırmızı alarm, sağda evet evet 5 yıldız. Bu arabada beni eziyordu. Eyvah. Ne yapacağım ben şimdi? Ha, bombaları patlatıyorlar etrafımda. Kaç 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 kaç. Nasıl kaçacağız ya? Şu ağlarımı açıp da kaçmam lazım. Aha, görüyor musun? Eyvah. He, sonunda be. Bütün özel güçlerimi kullanacağım ve kaçıyorum arkadaşlar. Kaçmak zorundaydım. Bunu yapmak zorundaydım. Yoksa sonum çok fena olacaktı arkadaşlar. Buradan evet beni alırlarsa en az 100 yıl. 100 yıl sizinle görüşmemeye dayanamam. Dayanamam arkadaşlar, dayanamam. Şunlara bak, şunlara, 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 şunlara bak, şunlara görüyor musun? Bunların hepsi inmeden benim bir an önce treni atlamam lazım. Tren neredesin? Ne olur gel. Ne olur gel. Ne olur gel tren. Tren acele gelmen lazım. Beni alacaklar. Aa, indi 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 indi. Asker indi. Bana saldıracak arkadaşlar. Let's go, let's go. Atlıyoruz atlıyoruz atlıyoruz. Artık ya öleceğiz ya dirileceğiz ya kaçacağız. Başka çaresi yok. Atlıyorum. Hey ya. Let's go. See you. Görüşmek üzere. Evet, bye bye. Bye bye hepinize. Hadi peşimden gelin helikopterler. Beni göremiyorlar ki şu anda. <laughs> Haydi arayın arayın. Trenin arkasında kaldı o. Trenin arkasında. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum. Bay bay.